Anneciğim ne yaptın böyle?
Sosisli.
Sosisli de biraz fazla dökmedin mi? Şimdi bunu yedirmen lazım.
Anne Ama dur.
Şunları da dök.
Bu benim olsun.
Ha?
Anne
Evet annem, sosisli yapıyoruz. Hem de evde. Bunlara da dökmen lazım. Azar azar. Bunlara dökmeden nasıl olacak? Heh. Dök evet, şuna da.
Anne uçur.
Şimdi onları bir güzel yedireceksin önce Efe.
Uçur.
Heh.
Uçur.
Evet, güzelce böyle yedir.
Anne uçur.
Heh. Yay yay yay.
Uçur. Uçur.
Yok anne, bu su sadece. Sen susadıysan buradan içeceksin suyunu Emir.
Bu da iki.
Evet. Bak öyle içeceksin suyunu. Aferin. Bak baloncuklar çıktı hep. Afiyet olsun. Yaptın mı anneciğim? Heh, güzelce yay.
Bu senin.
Annem ben yiyemem ki, oruçluyum ben.
Ha doğru. Emir'in o zaman.
Sen hazırladın mı şimdi bunu?
Anne uçur.
Bak buralarını her yerine sürmen lazım bak Efe.
Ben daha çok ketçaplı seviyorum. Biraz daha ketçap sıkayım mı ben kendiminki?
Ha?
Ben daha çok ketçap sıkıyorum. Ben daha çok ketçap yiyorum. Ketçap sıkabilir miyim?
Bak hatta şunda biraz fazla olmuş. Tamam mı? Şundan şunu alalım biraz.
Bu Emir'in.
Tamam, bu Emir'in, bu senin, hangisi seninse işte.
Şu benim.
Sen ketçap mı istiyorsun biraz daha? Tamam, sık.
Biraz daha ketçap.
Ketçaptan sık biraz daha. Birazcık daha sık sık. Of, çok oldu, çok oldu.
Ay!
Bırak tamam. Ne yaptın öyle Efe?
Ne çıktı?
Bekle, onu da yayalım şöyle. Tamam, yaydık anneciğim, tamam mı?
Ama biraz çok oldu.
Şimdi hayır hayır iyi. Şimdi neyde sıra biliyor musun?
Sos.
Sosislerde sıra. Hadi bakalım onları da koyalım. Ben sana şuradan şey vereyim.
Ama ne? Şu benim, şu bu daha iyi.
Bakayım. Heh, bak minicik. Gördün mü? Bununla alabilirsin. Usta şef Efe sosisli yapıyor. Heh, hadi bakalım. Evet, tam ortasına şefim. Evet şefim, süper oldu. Diğerini de almanız lazım. Evet şefim, onu da yandakine. Tamamdır. Şimdi ne yapman lazım?
Ekmekleri birleştirmem.
Evet, ekmekleri birleştirmen lazım. Birleştir bakalım.
Bu benimki.
Evet.
Anne bak, işte yattım.
Bu böyle. Tamam annem.
Anne, baksana.
Allah!
Anne, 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 bir dersene.
Sosislimiz gitti. Dur tamam. Dur Emir bir dakika anneciğim. Heh, bu da böyle. Tamam. Geleceğim annem, bir dakika dur, yemeğinizi hazırlıyoruz. Neyse oldu oldu, bir şey olmaz.
Ayran var mı? Ayran var mı?
Ne oldu söyle bakayım. Neye bakayım? Montları niye yere attınız? Ne oldu anneciğim? Ne yaptın?
Bak orada.
Ha, suyu abisi bak suyu ne yapmış? Düz atmış, onu söylüyor.
Ha.
Bir yemek vakti, koş sosislileri alalım. Hadi yürü. Eyvah, gene istemiyor.
Ben yemeği boş.
Koş hadi gel, seninkini koyalım, ona da ben yedireyim anneciğim. Çok güzel yaptın ama ellerine sağlık. Ne arayacağım?
Ayran.
Var mı ayran?
Var.
Var, hadi bakalım ayranı da al.
Yee.
Onu da ılıtalım öyle, tamam mı annem? Afiyet olsun. Koş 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 abinin yanına.
Bir dersene.
Tamam koş abinin yanına.
Bir oraya bak.
Emir önce yemek. Yürü abinin yanına.
Bir dersene.
Abinin yanına gidersen geleceğim. Bak gene kaçtı.